Merhabalar sevgili terazi ve yükselen terazi burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili teraziler, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan mesaj atmanız yeterli olacaktır. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Sadece mesaj atanlara geri dönebileyim. Bazen video çekiminde oluyorum, bazen dışarıda oluyorum, bazen okulda oluyorum, bazen özel bakımlarda oluyorum ve bu sayede direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Kusurum varsa da affola. Ne yapacaksınız? Mesajınızı atacaksınız. Ben en uygunluk zamanında sizlere geri dönüş sağlayacağım. Sevgili terazi ve yükseleni terazi burcu arkadaşlarım. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Ben kameramı kendime doğru çekeceğim biraz. Hı. Bu sizin fincanınızın içi canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün sevgili teraziler. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenip ve kapatmışım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili teraziler, öncelikle üstünüzde bir muska var. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, bunu şimdi yapmamışsınız. Çok uzun yıllar önce yaptığınız bir şeydir bu. Ama sizi ters döndürmüş. Yani yanlış anlamayın. İyiliğine yaptığınız bir şey size ters etki vermiş. Ben her zaman söyleyeyim, avazımın çıktığı kadar bağırayım. Büyü ve muska yapan insanları tasdip etmeyeyim. Böyle bir sistem yok arkadaşlar. Sadece olan kendi cebinizde olur. Ben kendim büyü muska yapmıyorum. Yapanlara da karşıyım. Ona göre. Siz bunu iyiliğine, bereketim artsın, işlerim açılsın, her şey yoluna girsin, para kazancım yükselsin gibilerinden yapmış olabilirsiniz. Veyahut da evimin huzuru artsın, çocuklarım da vesaire, eşim de misal sıkıntı, stres yaşıyorsam bunun için yaptığınız bir şey şu an olacak işlerin olmaması, daralma, bunalma, sıkıntı, stres gibi gibi seni köşeye sıkıştırmış ve kendini köşeye sıkışmış gibi hissediyorsan. Şu an bir vicdan azabın var, bir vicdan muhaseben var ve sen bu muhasebeden kurtulamıyorsan. Sürekli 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 bedel ödesen, hala da ödemeye devam ediyorsan. Peki ne yapacaksan? Senin aklını kim çeldi? Bunu sana yaptırmak için kim yolcu ya da kim öncü oldu?
Öncelikle onu bulacaksan, yaptırdığın gibi bozduracaksan sevgili terazi. Yoksa senin yolun bir hayli zorlu olur. Sürekli ayrı ayrı problemlerin olması, sürekli bunalman, sürekli sıkıntı yaşaman, o bayram havasını herkes yaşarken senin yaşamaman gibi gibi sıkıntılara yol açıyor. Özellikle sevgili teraziler, şu an önünüzde iki tane teklif var. Bir tanesini değerlendirmeniz gerekir. Bir durum değerlendirmesi yaptığınız zaman sürekli bir araftasınız. Sürekli bir araftasınız. Yapsam mı, yapmasam mı? Belki biri maddidir, biri manevidir. Bilemişsiniz. Yapsam mı, yapmasam mı? Bence siz maddi olanı seçeceksiniz. Çünkü bu dönemde bu maddiyata ihtiyacınız var. Evet. Şimdi sanki böyle var ya, bir grup halay çeker vaziyette ve sanki başı siz çekisiniz. Ee, bu başı çektiğiniz konu her neyse bu sizin eğitiminizde. Belki okulda e, folklor ekibindensiniz, belki e, müzik ekibindensiniz, belki kora eğit, eğit yani böyle eğitimler verirler ya e, koro şeklinde, belki buradansınız bilmiyorum ama e, iki eliniz açık vaziyette görürsünüz ki bir oynama halindesiniz. İki eliniz iki böğrünüzde bir sıkıntı. Eşinizle aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Veyahut da iş yerleriniz birbirinize birer kilometre uzaklıkta. Sen buradasan o burada gibilerinden. Öğlen yemeğine çıktığınız zaman arısınız gelmeyin. Çay molasına, kahve molasına çıktığınız zaman arısınız cevap vermeyin. Ve bu konu sizin içinize bir şüphe düşürmüş. Acaba benden gizli bir şeyler mi yapıyor? Acaba bir şey birilerine mi takılı veyahut da kalbini mi aklını mı kaptırdı gibilerinden bir sıkıntı halinde böyle eliniz böğrünüzde gezisiniz. Öyle bir şey yok. Sadece onun işi şu an çok zorludur. Bakın, işi çok zorludur. Şu an zaten sıkıntı ve stresin içindedir. Boş yere kendinizce kuruntu yapmayın derim sevgili teraziler. Bir alacak verecek davası var. Uzun zamandan beri süren bir dava ve bir türlü sonuçlanmayan bir dava. Kime borcunuz var, kimden borç aldınız bilmiyorum ama sizi iki arada bir derede bırakmış. Ya bu parayı vereceksin ya bu parayı vereceksin gibilerinden. Harc edisen, borç edisen oradan buradan şuradan velhasılı kelam verip kurtuluysan. Bak, verip kurtuluysan ve sonrasında önüne bakıyorsun sevgili terazi. Masa başında çalışan arkadaşlarım, işiniz çok zorlu olabilir. Arada bir kalkabilirsiniz. Bir kısa böyle bir üç beş adım yürüyüş ileri ya da geri yapabilirsiniz. Çünkü Bu aralar çok bel ağrıları, boyun ağrıları ve bacak ağrıları çok aktif olmuş. Çünkü düşünsenize, ben bile bir videom bittiği zaman evin içinde bir tur atayım ya da bir kahve yapayım. Siz de bazen görürsünüz ki geleyim burada karşınızda içeyim. Hele ki benim gibi hiperaktif biriyseniz sürekli, yani ben mesela e, videolarımda ben çok böyle hareket edeyim. Çünkü bu benim hiperaktif olduğum anlamına gelir. Sizin de böyle bir durumunuz varsa, bakın masa başında çalışıyor iseniz e, lütfen böyle sürekli sabit yerinizde kalmayın arkadaşlar. Bu sizde ciddi boyutlara sıkıntı verir. Valizini sırtına yüklemiş. Gideceğim, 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 gideceğim. Kıyamet de koparsanız gideceğim diyen o kişi. Valizini sırtına yüklemiş. Bakın görürsünüz. O ihtiyacı olan, özeli olan, şahsına olan şeyleri yüklemiş gidiyor. Ve çok zorlu bir yola gidiyor. Yani bu öyle basit bir yol değil. Eğitim için olabilir, çalışma için olabilir, asker için olabilir. E, yurt içi, yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir. Velhasıl kelam bu kişi gideceğim diye tutturmuş. Bir hayliden beri, beridir de tutturmuş ve artık değilsiniz ki git. Ne yapıyorsan yap ama git. Ve önünü açıyorsunuz. Belki dağ gibi önündeydiniz gitmesin diye ama artık çekilirsiniz. Köşeye çekilirsiniz ve bu kişi gidiyor. Kızını ya da oğlunu evlendirmek isteyen sevgili teraziler, kızınız için çok talep gelmiş. E, diyebilirim ki iki günde bir bir talep, iki günde bir bir talep. Yani diyebilirim ki haftada iki üç kişi talep olmuş ama hep önünde durmuşsunuz. Çünkü siz daha çok böyle kızınızın okumasını, daha çok böyle eğitimini bitirmesini, daha çok böyle bir kariyeri olmasını istediğiniz bir şeyden dolayı sürekli önünü kesisiniz. Ama kızınız kalbini birine kaptırmış. Kalbini birine kaptırmış, görüyorsunuz mu? Siz istediğiniz kadar bunları böyle reddedin, bu talepleri. O kalbini birine kaptırmış. Şu an aynı gemi içinde yürüyor. Yani okuduğu okuldaki bir arkadaşı olabilir. Veyahut da part-time çalıştığı bir yerdeki kişi olabilir. Veyahut da yakın arkadaşının abisi ya da kardeşi olabilir vesaire vesaire. Bu hafta bunlar evinize müracaat edebilir arkadaşlar. Bir isteme gerçekleşebilir. Verirsiniz vermezsiniz bilmiyorum ama tepsi elde veriyorsunuz. Tepsi çıkmış veriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü değilsiniz ki vermesem sonu kötü olabilir diye düşünebilirsiniz. Sonrasında artık böyle yavaş yavaş işlerinizde hızlanmalar oluyor. Özellikle alacak verecek problemleri biti. E, iki tane deveniz var. Biri size nasip getirmiş, getirecek demeyeyim, getirmiş. Şu an kısmetleriniz Sıraya binmiş geliyor yavaş yavaş ve siz mücadelenize devam edeceksiniz. Hiçbir şey yapmasanız bile düşünmeyin. Yine yolunuza devam edin. Kısmet ve bereketiniz ayağınıza kadar geliyor diyebilirim sevgili terazi ve yükseleni terazi burcu arkadaşlarım. Yani benim kısmetim geldi, nasibim geldi, ben bir şey yapmayayım diye düşünmeyin arkadaşlar. Ee, kısmettir bu, nasiptir. Geldiği gibi de senin mücadelen olmadığı zaman geri gidebilir. Ee, benim rahmetli anneannem diyordu ki bacanın deliğinden para yağmıyor. Senin çalışman lazım. Yani oturduğun yerde para yağmıyor. Hani kısmetim açıldı da oturayım keyfime bakayım, öyle bir dünya yok. Ee, soba bacasından da para gelmiyor arkadaşlar. Mutluluğu artan sevgili e, teraziler, artık yavaş yavaş kendinizle ilgili şoklar yaşamaya başlayabilirsiniz. Ve bu ara el becerilerinizin olduğunun kanaatine varırsınız. Yani belki dikiş dalında uzmansınız, belki eğitim dalında uzmansınız, belki e, psikolojik dalında uzmansınız. Yani kendinizi de çok eğitebileceğiniz böyle e, kendinizle ilgili çok böyle şoklar gündeme geliyor. Bazı konularda korkularınız var ama bu korkulara son vereceksiniz. Kafanızı rahatlatacaksınız. Özellikle bugüne kadar makara gibi başarılarınız olması gerekirken makara gibi başarısızlıklarınız olmuş. Bu da sizi karmaya koymuş. Şimdi karmadan sonra yavaş yavaş bereketlenip, yavaş yavaş aktifleşip, yavaş yavaş e, içinizde ukde kalanları yaşamaya başlayacaksınız. Korkularınız var işinizle, evinizle, hayatınızla ilgili bazı korkularınız var. Doğal olarak normaldir bu. Kadınlar içinde, erkekler içinde bazı korkularımız da olabilir ama korkmayın, korktuğunuz kadar kötü değil. Sadece bu hafta dikkat etmeniz gereken kredi kartı, kredi borçları, banka borçları gibi gibi. Yani bu e, ödemelere dikkat edin. Bazen aklınızdan uçuyor olabilir, bazen kafanız karışmıştır, unutmuş olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Dikkat etmediğiniz takdirde üstünü, birin üstüne beş eklenir, önünüze gelir ve siz bunu ödeme zorluğu çekersiniz. Ansızın bir kucaklaşma var. Güzel bir kucaklaşma. Bu kucaklaşmadan sonra ciddi konuşmalar olabilir. Bu konuşmalardan sonra artık değilsiniz ki biz güzel günlere ya Allah diyebiliriz. Hayatında hiç böyle e, bir yere gitmemiş, yani gitmemiş derken hep ailemle gittim, anamla, babamla, eşimle, çocuğumla vesaire. Hiç tek başıma bir yere gitmedim ve bu benim içimde ukde kalmıştı diyen sevgili teraziler, yolunuz açılmış, istediğiniz yere, o içinizde ukde kalan yere bu hafta bir gitme olasılığı buluyorsunuz. Belki iki gün, belki üç gün sürekli bunun hayalini kurdunuz ve bu hafta bunu gönlünüze göre yaşayacaksınız. Teraziler, e, yay burçlarıyla konuştuğunuz, görüştüğünüz, oturup kalktığınız zaman enerjinizin düştüğünün kanaatine varabilirsiniz. Yengeç burçlarıyla kazanç ve gider işlerini çok konuşuyor, çok aktif konuşuyor olabilirsiniz.
Ve kendiniz gibi terazi burçlarıyla hiç anlaşamıyorsunuz da diyebilirim. Ters düşüyorsunuz. Yani ya siz bir şey söylüyorsunuz veyahut da o bir şey söylüyor, ben bilmiyorum ama aranızda bir tersleşme de olabilir diye düşünüyorum. Bu aralar buna dikkat edeceksiniz. Özellikle e, mutluluklar için, güzellikler için, bazı şeyler için gün sayıyor olabilirsiniz ve bu gün saydığınız konular neyse sizi çok sevindiren bir konudur da diye düşünüyorum sevgili teraziler. Şimdi gelelim tarotlarınıza. Bakalım sevgili tarot bu hafta sana neler söylüyor, neler veriyor. Lütfen tarotlarımı da atlamayın. Bazı kişiler çok fark ettim, videoyu atlayıp atlayıp izliyorsunuz. Yapmayın bunu. Bu e, size zarar verebilir. Çünkü çok böyle e, güzel tavsiyeler veriyen ve siz bunları görmeden hatlayıp zıplayıp koşuyorsunuz. Koşmayın abi, yavaş yavaş nefesiniz <laughs> kesilir yoksa. Şimdi sevgili teraziler, evli çiftlerde e, ikilem, karma, kaos yavaş yavaş bitecek. Çünkü enerjinizi değiştirmek kararı alıyorsunuz ve sanki bir şeylere boyun eğme olasılığı içerisine girisiniz. Dersiniz ki kendi kendimi manipüle ettim, kendi kendimi kandırdım, kendi kendime baskı verdim. Benim bu baskıdan kurtulmam lazım deyip önünüze bakıyorsunuz. Ve bu da sizin gerçekle yüzleşmenize, aynada her kendinize baktığınızda bu gerçeği kendinize anlatmanıza ve bir yüzleşmenize vesile olacaktır. Sonrasında artık e, rolleri, kişileri aynı kefeye koymayacağınızın kanaatine varırsınız. İş yerinizle alakalı çok sıkıntı çektiğinizi ve bu sıkıntıların günden güne daha çok aşırı olduğunu, artık aynada kendinize baktığınız zaman abi ben enayi miyim, ben onun bunun şunun işini sırtımda yürüteyim diye her zaman diyem, yine de söyleyeyim, İş arkadaşınız sade işinizdeki arkadaşınızdır. Sırtınızı sıvazlayan ananız babanız değildir. İşinizi yürüten kardeşiniz bacınız değildir. Dara düştüğünüzde sizi kaldıran sevdiğiniz değildir. Buna dikkat edin. Evet, bir adaletsizlikle karşı karşıya geldim. Sürekli bu adaletsizliği yaşadım. Benim bu durumdan kurtulmam dediğiniz anda ilahi adalet işliyor ve özleyiş içerisinde olduğunuz, çok isteyip de arzuladığınız, bir türlü yapamadığınız o şey neyse onu yapacaksınız sevgili teraziler. Onun haricinde artık bundan sonra olaylar üzerinde matematiksel hesap yapacaksınız. Mantıklı hareket edeceksiniz. Benim suçum yoksa ben bu olayların içinde ne işim var deyip sıyıracaksınız. Çünkü daha öncesinde sıkıntılı süreç, sancılar, kaos, karma hepsini yaşadınız ve bir güvensizlik oluştu sizde. Bir güvensizlik. Kime güveneceğim abi? Kimseye güvenmiyorsam kendime güveneceğim. Kendim için yol yürüyeceğim. Bana verilen işi hakkıyla yapacağım. Sonrasını da saldım çayıra Mevlam kayra hesabı yapısız sevgili teraziler. Bugünlük de bu kadar olsun canlarım, o ciğerlerim. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın.